Merhaba Oğlaklar, iki bin yirmi beş yılı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılı Oğlak burçları için finansal güvence, kişisel değerler, ailevi ilişkiler ve kariyer konularının ön planda olduğu bir yıl olacak. Plüton'un Kova burcundaki hare-, hareketi, e, maddi konularda dönüşüm ve güç mücadelelerini gündeme getirecek. Ayrıca tutulmalar, gezegen geri-, gerilemeleri ve önemli kavuşumlar özellikle özdeğer, finansal planlar ve toplumsal sorumluluklar alanında yeni başlangıçlara ve farkındalıklara işaret ediyor. Aralık ayında Aslan Burcu'nda başlayan Mars Retrosu altı Ocak'tan itibaren Yengeç Burcu'nda devam edecek. Bu dönemde ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız ve evlilikle ilgili meseleler üzerinde yeniden değerlendirme yapmanız gerekebilir. Eski partnerler veya geçmişe dair ilişki problemleri tekrar gündeme gelebilir. Retro Şubat sonunda sona erdiğinde ilişkilerde daha net bir yol haritası çizebilirsiniz. Mars düze dönüp tekrar Aslan'a geçtiğinde ortak kazançlar, miras, borçlar ve duygusal bağlar konularında enerjinizi yoğunlaştırabilirsiniz. Bu aynı zamanda derin bir dönüşüm ve kriz yönetimi dönemine de işaret eder. on dört Mart'ta Başak Burcu'nda tam ay tutulmamız var. Bu tutulma Oğlak Burcu'nun eğitim, seyahat ve hukuki konularla ilgili önemli bir tamamlanma veya sonuçlanma sürecini yaşa-, yaşatabilir. Yeni bir inanç sistemi geliştirmek veya uzun vadeli projelerde netlik kazanmak bu dönemde mümkün olabilir. yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda parçalı güneş tutulması var. Koç burcundaki bu tutulma ailevi meseleler, ev düzeni veya taşınma gibi konuları gündeme getirebilir. Ailenizle ilgili yeni bir başlangıç yapabilir veya geçmişten gelen sorunları çözmek adına adımlar atabilirsiniz. otuz Mart'ta Neptün Koç burcuna geçiyor. Neptün'ün bu hareketi aile hayatınıza ve köklerinize daha idealist ve hayalperest bir bakış açısı getiriyor. Ancak bu süreçte gerçeklik ve hayaller arasında denge kurmamız önemli olacaktır. yirmi beş Mayıs'ta Satürn de Koç burcuna giriyor ve Neptün'le kavuşum açısında olacak. Bu açı ailevi sorumluluklar ve köklerinizle ilgili önemli bir dönemi başlatacak. Hayalinizdeki bir evi inşa etmek, ailevi bağlarınızı güçlendirmek veya geçmişten gelen yükleri bırakmak için bu dönemi değerlendirebilirsiniz. altı Haziran beş Temmuz arasında Venüs kendi yönettiği Boğa burcunda olacak. Bu hareketi romantik ilişkiler, hobiler ve yaratıcı projelerde keyifli bir dönemi işaret ediyor. Aşk hayatınızda sıcak ve destekleyici enerjiler hakim olabilir. Sanatsal projelerinizde ilham dolu bir dönem yaşayabilirsiniz.
dokuz Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Jüpiter'in yüceldiği burcu Yengeç Burcu. Bu da ilişkiler, ortaklıklar alanında genişleme, büyüme fırsatlarını beraberinde getiriyor. Bekar olanlar için bu süreç ciddi bir ilişki olasılığını arttırırken mevcut ilişkilerde destekleyici bir enerji sunuyor. on yedi Temmuz on iki Ağustos arası Merkür Aslan Burcu'nda retro yap- yapacak ve ortak kazançlar, borçlar, finansal planlarla ilgili gecikmeler veya yeniden değerlendirmeler yaşayabilirsiniz. Eski finansal meseleleri çözmek için bu dönemi kullanabilirsiniz. yedi Eylül'de Balık burcunda tam ay tutulmamız var. Bu da Oğlak burçları için iletişim, kısa seyahatler ve kardeşlerle ilgili önemli bir değişime işaret ediyor. Kendinizi ifade etme biçiminizde bir dönüşüm veya çevrenizle ilişkilerinizde netlik kazanabilirsiniz. yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda güneş tutulması var. Bu tutulma eğitim, yurt dışı bağlantılar ve uzun vadeli hedeflerinizde yeni bir başlangıç yapmanızı sağlayabilir. yirmi iki Eylül'de Mars kendi yönettiği Akrep Burcu'nda olacak. Sosyal çevreniz, arkadaşlar ve hareketlerinizle ilgili enerjinizi arttıracak. Grup çalışmaları ve gelecekle ilgili planlarınızda daha kararlı olabilirsiniz. Venüs on dört Ekim'de Terazi burcuna, kendi yönettiği burca geçiyor ve ka- kariyer alanında destekleyici bir enerji getiriyor. İş hayatınızda uyumlu, başarılı bir dönem yaşayabilirsiniz. Üstlerinizle ilişkileriniz güçlenebilir. Yılı yine bir Merkür Retrosu'yla kapatıyoruz. otuz Kasım on Kasım arasında Yay burcunda başlayıp Akrep burcunda devam edecek Merkür Retromuz var. Bu süreçte içsel sorgulamalar ve geçmiş hedefler üzerinde düşünmek isteyebilirsiniz. Ayrıca eski arkadaşlıklar ve sosyal gruplarla bağlantılar yeniden gündeme gelebilir. Genel olarak iki bin yirmi beş yılı finansal konularda derin bir dönüşüm ve kontrol arayışını beraberinde getirecek. Öz değerinizi güçlendirmek ve maddi kaynaklarınızı daha stratejik bir şekilde yönetmek önceliğiniz olabilir. İlişkiler ve ortaklıklar alanında büyüme ve şans getirirken Venüs'ün kariyer evinizdeki konumu iş hayatında destekleyici bir enerji sunacak. iki bin yirmi beş yılı Oğlak burçları için hem maddi hem de manevi anlamda güçlenme ve dönüşüm yılı olacak. Özellikle finansal güvence, ailevi meseleler ve kariyer alanında önemli fırsatlar ve farkındalıklar yaşayabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılının getireceği enerjilerin size güzel katkılar sağlamasını, güzelliklerle dolu, huzurlu ve başarılı bir yıl geçirmenizi dilerim. Mutlu yıllar!